Bi Haber kanalından herkese merhaba. Bakan Bilgin'in açıklamalarından bazı satırbaşları. Enflasyon rakamları ile ilgili Amerika Birleşik Devletleri dünyanın en zengin ülkesi tarihinde görülmemiş enflasyonu yaşıyor. Almanya geçtiğimiz yedi nokta üç aylık enflasyon açıkladı. Türkiye'de de enflasyon çok yüksek. Enflasyonla mücadele etmek birinci görevimiz, öncelikli hedefimiz ama bugünkü dünya konjonktürünün Türkiye'ye yüklediği bir mesele olarak boyutu görmek lazım. Temmuz ayında ek zam konusu Türkiye tarihinde görülmeyen bir şey olarak enflasyon yüzde otuz altı iken yüzde ellilik reel bir artış gerçekleştirdik. Temmuz enflasyonunda, enflasyon farkını kamu çalışanlarına ve emeklilerimize yapacağımız düzenleme ile ele alacağız. Kanalımıza abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayınız.